Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Pass Plus açacağım arkadaşlarımla beraber. Hadi açalım. Ee, buradan başlıyoruz. Mücevherimizi alalım hemen. Arkadaşlar like atmayı unutmayın bu arada. Şuradan rozetimizi alalım. Biraz güzel. Hemen mücevheri alalım.
Mücevher.
Arkadaşlar biraz e, altımızı alalım. Altını iyi. Of, rozeti de alalım. İlk defa alıyorum arkadaşlar. Bu arada melodi kesin açılacak. Mücevher. Elmas, elmas iyidir. Sağ, sağlıklı siz de yiyin. Rozetimizi alalım. Bir puanı. Plus'tan dolayı daha çok veriyor. Bilmiyorsanız siz de plus alın. Açalım. Elmas iyidir valla. Sağlıklı. Siz de alın. Hızlı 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 açıyoruz. Bir bok çıkmıyor arkadaşlar. Bayağı elmas oldu. Size de bir Brawl Pass Plus alayım istiyorsunuz. Oh sprey. İlk defa. Ha, bir şey çıkmıyor. Bin krediye yaklaştık arkadaşlar. Melodi gelecek. Allah'ım. Hayatımda ilk defa Brawl Pass Plus alıyorum. Ondan da bir şey çıkmıyor. Alıyoruz. Al. Eminim. Allah Allah, melodi geldi. Arkadaşlar ee, iki tane karakterim kaldı açılmamış. Şöhrete gideceğim. Şimdi Spike geliyor. Ya var. Arkadaşlar bitecek az. Bir şey çıkmıyor. Ne oluyor? Yanlışlıkla kredi aldım arkadaşlar. Şimdi inşallah bir şey çık. Bir tane daha basayım. Yok. Yok.
Arkadaşlar ya, ya. Bir şey
Epic.
Arkadaşlar az kaldı. Bir bok çıkmıyor. Artık süpürgeye başlayacağım. Bayağı elmas oldu. Bundan efsane bir stratejisi var. O da iyidir. Oh. Bir bok çıkmadı. Plus'ı almadım. Bundan bir şey çıkacak. Oha. Aa, Buzz'ın kostümü geliyor. Şunu alalım ilk başta. Hayırlı olsun. <laughs> Of. Bir bok çıkmadı. Çok sinirliyim. Bir bok çıkmadı. Biliyoruz herhalde oyuncu ilmen oldu. Bismillah arkadaşlar, açıyorum. Bismillah. Yap yaşa. Allahu Ekber. Bismillah. <laughs> Arkadaşlar bir bok çıkmadı. Siz almayı tavsiye etmiyorum. Hiç sağlıklı değil. Görüşürüz.